Dokuz. Baba evine ve ehline zaman ayırmalı, onların haklarını ihmal etmemelidir. Bakın haktan hukuktan bahsettik ya, bir de işin bu boyutu var. Baba evine ve ehline zaman ayırmalı, onların haklarını ihmal etmemelidir. Kimde söz sırası?
Ben de hocam.
Heh.
Hocam herhalde bugünkü en büyük sorunlardan biri bu. Zaman ayıramamış.
Daha senin ne sorunun var?
Benim değil hocam.
Ortada daha bir şey yok. Dur bakalım, ileride göreceğiz sorunu.
Yok. Toplumun sorunu hocam. Şey olarak demiyorum.
Toplumun sorunu. Evet. Nasıl yapmalı bu konuda?
Nasıl yapmalı hocam? Herhalde iyi bir program yapmalı bunun için.
Zamanın hakkını vermeli. Aslında Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ne dedi? Her hak sahibine hakkını verin dedi. Zamanın da hakkı var. Zamanın hakkını verirsek aslında zamanın bir suçu yok. Onun için zamana sövmek haramdır, biliyor musunuz? Hani bazen bizim türkülerimizde ey felek diye başlar, vurur vuruşturur ya feleğe. Feleğin ne suçu var? Efendimiz yasaklamıştır. Feleğin bir suçu yok. Suç bizde. Suç zamanı doğru kullanamayanda. Eğer biz zamanımızı doğru kullansak inanın biz şu anda yaptığımızın on katı daha fazla iş yapabiliriz. Bunu bir mübalağa olsun diye söylemedim. İnanın bunu inanarak ve bilerek söyledim. Kendi hayatımdan da bildiğim bazı şeylerden dolayı söyledim. Hakkını ödersek zamanın, Allah o zamana bereket veriyor. Şimdi biz geçmiş alimlerin hayatlarını okuyoruz. Mesela bir İmam-ı Taberi'nin, mesela bir İbn Teymiye'nin, bu alimlerin ve bunlar gibi daha nicelerinin yaşadıkları hayatları yazdıkları kitaplara bölüyoruz. İmam-ı Taberi günde otuz sayfa yazmıştır. otuz sayfa. Neyle yazmış? Benim gibi bilgisayarla mı? Yok. Çok affedersiniz, bineğin sırtında hacca giderken bazen o söylemiş talebeleri o şekilde yazmış. İbn Teymiye'nin yazdıkları hayatına böldüğünüz zaman neredeyse günde yetmiş sayfadır. Bu nasıl bir şey Allah aşkına?
yetmiş sayfa bir insan nasıl yazar? yetmiş sayfa yazabilmek için yedi yüz sayfa okumak lazım. yedi yüz sayfa okuyan adam ancak yetmiş sayfa yazar. O bile mümkün değil. yüzde onu öyle kolay mı? Şurada bir, bir buçuk saat konuşunca e bize vahiy gelmiyor. Ne yapıyoruz? Bir hafta gece gündüz çalışıyoruz. Ancak bir hafta çalışıyoruz bir saat konuşabilmek için. Düşünebiliyor musunuz? O insanlar yazıyorlar. Bizim gibi konuşan insanlara temel kaynak olacak, temel referans olacak şeyleri yazıyorlar. Nasıl yaparlar bunu? İmam-ı Seraksi'yi duydunuz mu? El Mebsut diye meşhur bir eseri var. Ben de ara ara size söylerim. Mebsut'u nasıl yazmıştır biliyor musunuz? Bir o gün dönemin otoritesi tarafından zindana atılmış bir çukura, talebeleriyle sözleşmiş. Her gün talebeleri o çukurun başına geliyorlar. Çukurdan söylüyor, talebeleri yukarıdan yazıyor. Ve bin yılın en büyük fıkıh kitabı olarak Mebsut şu anda halen Hanefi fıkhının temelde, geri kalan İslam hukukunun birçok meselesinin en temel kitabı oluyor. Nasıl oluyor? Zamanın hakkını vermektir. Eğer biz zamanın hakkını verirsek ehlimize de zaman ayırabiliriz, eşimize de zaman ayırabiliriz, çocuklarımıza da zaman ayırabiliriz, dostlarımıza da zaman ayırabiliriz, akrabalarımıza da zaman ayırabiliriz, ayırabiliriz. Ama zamanın hakkını vermezsek, plansız programsız, saldım çayıra Mevlam kayıra dersek hiç kimseyi de bu konuda memnun edemeyiz. Ve en fazla zamansızlıktan biz şikayet ederiz, en az işi de biz yaparız. En çok işi kimler yapıyor biliyor musunuz? En fazla meşgul olanlar en fazla iş yapıyorlar. Bakın hayatınızda görmüşsünüzdür. Adamın çok işi varsa o adam çok iş yapıyordur. Çok meşguliyeti çok. İşi var, gücü var, ailevi yükümlülükleri var, sorumlulukları var. Sosyal anlamda da en fazla o üretiyor. E öteki adamın hiçbir şey yok. Bir sürü rahatı var yerinde ama ortada bir şey yok. Demek ki mesele zaman değil. Mesele zamanı gerçekten hak ettiği şekilde kullanmaktır. Geçen ders anlattım size Ebu Derda'yı. Hatırladınız değil mi o şeyi? İbadete, zühde kendisini ayırmış. Hanımını dahi ihmal ediyor. Efendimiz ne dedi? Aldı karşısına Ebu Derda dedi. Ben senin için güzel bir örnek değil miyim? Bak ben de namaz kılıyorum ama ehlimle de beraber oluyorum. Ben de oruç tutuyorum ama ben de iftar ediyorum. Ben de geceleri bazen uyanığım ama bazen yatıyorum. Her hak sahibinin sende hakkı vardır. Herkesin hakkını ver.
Bu söz orada söylenmiştir. Her hak sahibinin sende bir hakkı vardır, sen de hakkını ver. Ehlinin sende bir hakkı var. Çocuklarının sende bir hakkı var. Akrabalarının sende bir hakkı var. Dostlarının sende bir hakkı var. Allah'ın sende bir hakkı var. Peygamberin bir hakkı var. Herkesin hakkını hak sahibine ver. Mesele budur. Evet, eller kalktı.
Hocam, e, İmam Şafii'nin bir sözü var.
Hı.
E, zamanda suç arıyorsunuz. Eğer zaman konuşacak olursa affedersiniz yüzünüze tükürür.
Evet. Aynı sizi suçlar.
Aynen öyle.
Sizi suçlar. Doğru. Evet.
Hocam bir şey söyleyebilir miyim?
Buyurun.
E, araştırmalarda diyor bilimsel olarak babalardan ilgi ve sevgi gören çocukların daha sosyal oldukları, arkadaşlarıyla sağlıklı ilişkiler kurabildiklerini, liderlik özellikleri taşıdıkları ve uyumlu oldukları gözlemlenmektedir.
Doğru.
Bunun için sen de benimle ilgilen baba, rızkımızı veren Rabbimdir, onu getirmek için zaman bulamıyorum diye onun ardına sığınma. Eğer öyleyse harçlıklarımı sana veriyorum, bir saatlik olsa da benim yanımda ol baba. Çünkü seni çok seviyorum.
Ya.
Ki bugün gerçekten çocuklarımız başarıya gelsin diye dershaneye gönderiyoruz, etütler aldırıyoruz.
Doğru.
Bunun parasını kazanıyoruz diyoruz. Yani üstümüzden atıyoruz.
Ya.
Oysa ki demek ki çocuklarımıza ayıracağımız zamanı gerçek şekilde iyi kullansak hiçbirine gerek yok.
Doğru. Kesinlikle öyle. Biz aslında çocuklarımızı dershanelere gönderirken, iyi okullara gönderirken elbette ki bunlar güzel şeyler, olması gereken şeyler de biz bunu yaparken biraz kendimizi sorgulamamız lazım bu konuda. Acaba biz işi onlara havale ederek kendimizi bu konuda işte sorumsuz mu tutmaya çalışıyoruz? Ne kadar güzel bir okul olursa olsun, ne kadar güzel bir dershane olursa olsun bir çocuğun en iyi talim yuvası evidir. Ve evinde annesinden babasından bu manada şeyler görmeyen çocukların işte söylediğiniz sıkıntılar olur.
Hani hep anne arkalarında derler ama babanın asıl önemli eğitimde yeri var.
Babanın var ama babaya ait bir şeyler söyleyeceğim. Biraz babalar mazur. Ben de bir babayım, isterseniz taraf tuttuğumu zannedin. Ama bu konuda biraz bazı şeyler var. Onu bir dahaki derste söyleyeceğim. Biraz daha açacağım o meseleyi. Elbette ki annelerin çok önemli bir şey var ama babalar hiç değilse zamanın belli bir miktarı, günün belli bir miktarı, haftada bir gün neyse çocuklarıyla bu manada bir birliktelikleri olmalı. Çocuklarını bizzat dinlemeliler. Çocuklarından bizzat bazı şeyleri duymalılar. Bu bir yükümlülüktür.
Onun için bizim sofra kültürümüz bu manada çok mühimdir. Zaten oturup yemek yiyeceğiz. Hiç değilse sofrada ailenin bütün bireyleri otursun ve o ailenin bireyleri orada bir sohbet etsin. Birbirleriyle ilgilensin, birbirlerinin dertlerini konuşsunlar. Bu manada biz eğer her şeyi dışarıya bırakabilir, bırakırsak Allah korusun çok kayıplarımız olur ve biz bu kayıplarımızın farkına varamayız. Onun için bu noktada biraz daha somut şeyler söylememiz lazım. Belki bir dahaki ders biraz onlara gireceğiz inşallah.